Deniz, ilk oyuncağını bulduk. Hadi gel diğerlerini de bulalım. Hadi bul bakalım arabalarını. Neredeymiş bu arabalar? Evet, diğer arabamızı da bulduk. Motosiklet mi geliyor? Motosiklet. Evet. Hadi diğerlerini de bul bakalım. Oradan bir kamyon mu geliyor? Evet, kamyonumuzu da bulduk. Bir tane daha var Deniz. Evet, kırmızı arabamızı da bulduk. Teşekkür ederim anneciğim. Deniz, kapı çaldı. Git bak bakalım kapıda kim var? Aa, kapıda ne var Deniz? Ne gelmiş Deniz sana? Ne gelmiş anneciğim? Oo, tekne gelmiş Deniz'e. Deniz'in teknesi. Deniz, hadi kumları alabilirsin. Kumları alabilirsin anneciğim. Hadi al kumları. Hadi Deniz. Süren mi bitti? Süren bitti Deniz. Deniz, ne yaptın oğlum bunu? Ne yaptın? Ayıyı kopardın mı bacaklarını? Nerede bacakları?
Hı.
Niye kopardın?
Ve oraya adı şöyle po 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 to.
Koptu mu anneciğim? Yazık ayıcığa.
Dedi na deta onu.
Pija robot. Efendim patron. Pijama maskelileri hemen yakalayıp getirmelisin. Tamam patron. Pija robot, bizi hemen yere bırak. Sen şimdi görürsün pija robot. Deniz, Paw Patrollerini dizmişsin. Ne yapacaksın şimdi onları?
Onları suya atacağım.
Hadi at bakalım. Ryder, Marshall, Sky, Zuma, Chase, Rubble, Rocky. Tebrikler.